KARDEŞLER kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şimşek. Bugün kamera arkasında kimse yok çünkü bu videoyu ben tek başıma çekiyorum. Bugün yeni bir seri başlatıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz önümde iki tane ayrılmış bir tane kutu var. Normalde bu şöyle arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim. Böyle bir kutu. Ben bunu kapatmadan önce falan yapıştırıcı süreceğim. Bantlı ipleyeceğim, bantlayacağım. İpim daha var bu arada arkadaşlar. Yapıştırıcılar ve içine şu parayı koyacağım. Bunu açıp bu parayı alabilen kazanacak arkadaşlar. Bu arada şunu görüyor musunuz? Şu boşluğu da kapatacağım, merak etmeyin. Hadi o zaman şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda ben bu silikonumu açmıştım. Bu biraz ısınıyor. İyice ısısı normal geldiği zaman sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, şu anda silikonumuz iyice ısındı. Şöyle göstereyim, bakın. Çıkacak kıvama geldi. Şuradan bir alalım ha. İlk önce şunları bir kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle iyice kapatalım. İlk önce şuralarını, hatta kapatmadan önce şuralarına yapıştırıcı bir sürelim. Şöyle. Arkadaşlar. Faber-Castell'i kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen bir sürelim. Yani yapıştırıcının pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum ama yine de yapacaklar belki. Açabilirlerse helal olsun diyeceğim arkadaşlar. Şöyle her şeyin her yerine sürdüm. Şimdi bunu kapatalım. Şöyle. Şu anda bunu yapıştırdım arkadaşlar. Ama yeter mi? Yetmez. Şimdi bandımızı bir açalım öncelikle. Şöyle bulabilirsem. Bantı bir açtıktan sonra yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, şu anda bantımı açtım. Şöyle. Yanlarını bantlıyoruz. Şöyle biraz alalım. Arkadaşlar bu yeni bir seri olduğu için çok heyecanlıyım. Yakında Şimşek, yani ben silikonlayacağım falan. Açmayı ben de deneyeceğim. Yıldız yapacak. Vesaire olacak. Bantlama işini bitirdikten sonra sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, şu anda çok fena sıkladım. Hatta ben bile şu anda açamıyorum. Şöyle göstereyim. Çok fena bantladım. Şimdi bunu iple bir şöyle etrafına geçeceğim. Ondan sonra da yanlarından şu açıklıklardan silikonladıktan sonra videomuza geçebiliriz. Hadi şimdi iplere geçelim. Elimde bir topaç ipi var arkadaşlar. Bu kalın bir ip. Hemen onu da bir yerden şuradan geçirelim.
Bir açmayı deneyeyim. İpleme işini de bitirelim. Sonra sizlerleyiz. E, bu arada arkadaşlar böyle diyorum ama yani video çok uzun sürer. O yüzden böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ipleme işini de bitirdim. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar e, başta söylediğim parayı koymadım. Bu sefer farklı bir şey denemek istedim. Bunu açsınlar, onu, bunu açabilen bu parayı kazansın arkadaşlar. Yani öyle hedefledim. Şimdi devam ediyoruz. Bununla iyice sıkı oldu. Ama yine de onların işini çok az daha zorlaştırmak istiyorum. Ve elimde kalan şu silikonun herhalde bir şu kadar bir işaretleyeyim arkadaşlar. İşaretledim arkadaşlar. Şu kısmına kadar kullanacağım. Ve böylece işleri gerçekten çok zor olacak. Hadi silikonlamaya başlayalım. Silikonladıktan sonra videomuzun gerçek kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda imkansız kutumuzu tamamlamış bulunmaktayım. Şimdi oyun alanına geçebiliriz arkadaşlar.